Evet arkadaşlar, bu videoda 26.000 kupaya ulaşmaya çalışacağız. Hızlıca ilk turumuza girelim. Koltuk efendiler. 100 kupa kaldı, 26. 30 binde kutu açılımı videosu gelecek. 30 binde 24 bir baktım nasıl mantıklı çalıştığını. Bir hediye aldığımda mı yüzlük falan ona göre veriyor sanıyordum. Sonra anladım ki 23.900'den biriktiremiyorum. Arkadaşlar gidemedim ben orada bir video çekmiştim. Emir Bey. Hayır, hayır. Kardeşimiz varmış. Abi yürü. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Ölüyordum. Lan başka bir şey diyoruz. Garip. Garip. Amber <laughs> bot lan bu. Bize bir yük. Niye ateşe bas? Emre oynatın. Burada bir kostümüm var. Bize hayır, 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 hayır. Amber'dan sen git. Hakkı rahmetine bulu Amber. Ben bulacağım Allah'ına. Ya. Ben vuruş alanını. Abi özür. Abi. Hayır. Amber. Amber. Adamı kesiyor. Lan Leon. Vay hain Leon. Ve abone olun, canlı yayın açın. Canlı yayın açamıyorum. Yoksa ben bunu canlı yayında yaparım.
2 dakika bekliyorum. 3 dakika oldu şimdi. Girmedi. Hep eski telefonları kullanıyordum. Belki yeni telefonum olacak. Belki ama yine eskisini kullanacağım yoksa. Ya, o kadar baba pro. Burada biri yok muydu? Lan ben Cordelius'u görmemiş. Şimdi bak Cordelius. Gölgeler boyutundan selamlar beyler. Ben. Allah'ına yürü git bu. Allah'ına yürü git. Belanı benden bulma. Bulma. Belasını benden bulur ya. Yürü git lan bu. Yürü git. Belanı benden mi? Gir. Gir. Telefon girme. Bu arada şurada bir şeyin Byron'un asasına bir kostümüm var belli bir. Benim de olsun emin değilim. İki Edgar mı? Bir Edgar'a. Neredesin lan? Edgar neyle? Kesmiş. Hayır. Ulan gitti. Kaybettik. Kaybettik. Becerikli. Canım şimdi. Bu kadar ne ara becerikli oldu? <laughs> Direkt ölmüştü lan. Adam hak rahmetine kavuşuyorum kanka. Bay bay dedi bana.
İlk onu verme kardeşim. Hayır. Niye söylüyorsun diyorum. Oynamıyorum ya. Adamlar tek bize dalıyor. Başka hiçbir şey yapmadılar. Tek bize daldılar. Knockout girilir ya. 5'e 5. Benim knockout'ta iyi oyun girip çıkarmışlığım var koltuğu. 5'e 5'ti ama. Bence 3'e 3'e de getirmeliler bunu knockout'la. Adam nasıl yani bizim 3 vs 1? Bazı bot geldi ama. Lan. Anne. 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 Tamam. Anne. Anne niye arıyorsun? Anne bir kere aramada yapamıyor musun? Bir kere aramada yapamıyor musun? Oyun anne efendim oyundayım. Anne arama. Anne arama. Anne. Anne. Bir daha beni arama. Bir daha beni arama. Sinir ediyorsun anne beni. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Annem 4 saattir beni arıyor. Sinir krizi geçiriyorum yeminle. Bu.
Ben ya. Ben ya. Bin. Bir şey benim. Dynamic alan iş. Bizim Grom mu? Yani ama Grom nasıl? Grove, Grove, Grove. Grove. Ha? Ha? Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver. Sesim mük. Şaka mı? Girilir derim. Girilir dedim. Her üç gün kaybediyorum. Beyinsiz takım. Beceriksiz takım. Beceriksiz takım. Bir emoji açın. Ben sana başlarım. Spike, ben sana emoji öbür dünyada göstereyim istiyorsan. İstiyor musun? Ha, Spike. Spike. Ha? Gideceğim hiper mi hiper zeka mı? Ama cana bak. Can. Tek. Ha? Hareket tuşu hareket etmedi. Nana yedik biz. Nana yedik. Bu turdan sonra videoyu kapatıyorum. Alamayacaksın ki Grom. Bilmiyoruz mu biz? Ben bilmiyor muyum? Bilmiyor muyum? Olursam videodan vereceğim. Video kapanışı da öyle olacak. Niye? Grom'u 4 saattir bekliyoruz. Almıyor, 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 almıyor. Karışmıyor adam hadi.
İkisini beni hiper müper zeka. Ekranın canı çok. Ben alacağım mı demiştim? Ben alacağım dememiştim. Değil mi? Değil mi? 16.000 olamadık. Beceriksiz takım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. İlerim siz.